Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Her yerde kızıl propaganda yaygınlaşıyor. Çinli yetkililer sözde Xinjiang hükümetinin propagandası, ideolojik ve kültürel sistemi, sözde Xinjiang hükümetinin 10. Parti Kongresi ruhunun aktarılması ve öğrenilmesi konusunda özel bir toplantı gerçekleştirerek Doğu Türkistan'da süregelen ideolojik alanda Çin kültürünü çalıştırmaya zorlama ve sözde İslam'ın Çinlileştirilmesi adında Çin komünist ideolojisine zorlama propagandasının güçlendirilmesi gerektiği konusunu ele aldı. Çin'in organ yayını Tanrıdağ sitesinde yer alan 30 Ekim tarihli haberde, Urumçi'de gerçekleşen özel toplantıda çalışma sorumluluğu sistemi uygulama, ideolojik temel inşasının sonuçlarını etkili kılma ve sözde etnik ayrılıkçılık, dini aşırıcılık, şiddet ve terörizmin araya sızmasını önleme gereği vurgulandı. Son yıllarda Çin medyası Doğu Türkistan halkını bastırma bahanesi olarak etnik ayrılıkçılık, dini aşırıcılık, şiddet ve terörizm gibi kavramları ortaya atarak Uygurları kötülemeye çalışıyor. Diğer yandan da Çin'in Doğu Türkistan'daki insanlık dışı zulmüne karşılık yükselen uluslararası tepki ve cezalara güçlü muhalefete rağmen Çin hala aynı bahanelerle savunduğu zulmü arttırarak uygulamaya devam ettiği biliniyor. Bilgilere göre Çinli yetkililer geçen hafta sonu gerçekleşen toplantıda ideolojik kontrol ve kamuoyunun yönünü sıkı kavramak vurgusu yaptı. Uzmanlara göre Doğu Türkistan'daki Çin propaganda ajanslarının çeşitli propaganda ve baskılarla Uygur halkını komünizm ve Çin kültür fikrine, İslami inançlarından ve milli kimliğinden vazgeçmeye zorlamayı planlıyor. Çin medyasında çıkan haberlerde ise Çinli yetkililer Doğu Türkistan halkını ailelerinden ayırmak, yoğun nüfuslu Doğu Türkistan halkını dağıtmak ve kontrol etmek gibi kötü planını sorunsuz yürütmek adına Çin eyaletlerindeki sözde istihdam bahanesiyle anlaşmalı fabrikalar ayarlıyor ve Uygur işçiler satıyor ve bundan kaynaklı yüz binlerce aile parçalanmaya devam ediyor. Hatta Çin medyasında Uygur işçiler fabrikalara sanki bir emtia piyasasındaymış gibi tanıtılarak köle gibi satıldığı kaydediliyor.
Doğu Türkistan'da çocuk kampları çoğalıyor. Uygurları asimile etmek için geniş çaplı yatılı anaokul tarzı kreşler, gerçekte ise çocuk kampları tesis eden ve asıl hedefi Uygur çocukları olan Çin hükümeti bu yıl yine Doğu Türkistan'da anaokulu inşaatını genişletmeye devam ettiği bildirildi. Çin'in yayın organı Xinjiang Günlük Gazetesi'ne göre Doğu Türkistan'daki sosyalist inşaatçıların ve hedeflerindeki eğitim planlarının aynı zamanda Çin Komünist Partisi'nin 14. 5 yıllık plan döneminde temel hedeflerinden biri olduğu ifade ediliyor. Doğu Türkistan'daki Xinjiang Eğitim Departmanı sorumluları 2 Kasım'da gazeteye verdiği demeçte bu yıl Doğu Türkistan'da okul öncesi yatılı anaokullarına 428 milyon yuan yatırım yapıldığını, böylece 28 yeni anaokulunun daha kurulduğunu belirtti. Haberde bu anaokullarının hangi bölgelerde kurulduğu ve öğrenci kaynağı hakkında henüz bilgi bulunmazken 28 anaokulunda 8400 çocuk için konaklama yeri olduğu bilgisine ulaşıldı. Çin hükümeti 2017 yılında başlatan ve bazı batılı hükümetler ve parlamentolar tarafından soykırım yapılmakla eleştirilen geniş çaplı keyfi tutuklamada birçok kamp tipi yatılı anaokul kurdu ve ebeveynleri tutuklanan Uygur çocuklarını sözde Melekler Evi adı altında çocuk kamplarını kapattı ve hala Çinli eğitmenler sayesinde Çinlileştiriliyor. Araştırmacılara göre 600 binden 800 bin Müslüman Uygur çocuğunun şu anda Çin hükümeti tarafından sözde yatılı anaokullarında barındırıldığını doğruluyor. Uzmanlar Çin'in 14. 5 yıllık planı sırasındaki hedefi 2025 yılına kadar okul öncesi anaokullarının ve liselerin toplam kayıt oranının %98'den fazla olmasını sağlamak olduğunu ve bunun Doğu Türkistan nüfusunun tamamı demek olduğunu kaydetti. Gulca'da tam kapanma, Uygurlar feryat ediyor. Çin'in sosyal medya uygulamalarından biri olan WeChat uygulamasındaki bir Uygur mahalle grubunun sohbetine göre Çin'in virüs bahanesiyle Gulca halkını evlerine kapatmasının üzerinden bir aydan fazla zaman geçtiği öğrenildi. WeChat uygulamasındaki Uygur grubunda konuşulanlar, Uygurların yerel yetkililere yönelik şikayet ve tepkileri. Sokağa çıkma yasağı 18 Ekim'de ilan edildi, 28 Ekim'e kadar sürecek dendi fakat kaldırılmadı tarzı konuşmalar dikkat çekti. Çin'in Ekim ayı başlarında salgın bahanesiyle tüm insanlara sokağa çıkmalarını yasakladığını ve onları evlerine kilitlediğini gösteriyor. WeChat gruplarında öne çıkan şikayetlerden biri de Çin virüsü bahanesiyle ailelerine kapatılan Uygurların aç kaldıkları ve bu ailelerdeki erkeklerin çoğunun olmadığı yönünde.
Doğu Türkistan diasporası insanların hapishanelerde ve toplama kamplarında olduğunu ileri sürüyor. Gruptaki insanlar yerel yetkililere sesli mesaj atarak ailede erkek yok, ailenin tüm yükü kadınların üzerinde, geçim kaynağımız olmadığı için çok zor durumdayız. Un ve sebzeler bitti, bir yanda hava soğuk, evde kömür bitmek üzere, diğer yandan da açlık çekiyoruz. Bu gidişte hastalıktan değil, açlıktan öleceğiz. Sokağa çıkma yasağı kaldırılsaydı en azından kışlık kömür ihtiyacımızı alabilirdik. İşimiz gücümüzden de olduk. Biz günlük kazanan insanlarız. Şu an kışlık kömür alacak paramız bile kalmadı gibi şikayetlerde bulundu. 7 Ekim'de Gulca şehrinin Kökdala ilçesinde iki kişinin Çin virüsüyle enfekte olduğu bildirilmişti. Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Sağlık Komitesi 5 Ekim'de yaptığı açıklamada ikisi Korgas'ta ve ikisi Gulca şehri Kökdala'da olmak üzere 4 asemptomatik enfeksiyonla yeni bir enfeksiyon tespit edildiğini açıklamıştı. Çinli yetkililer virüs bahanesiyle Kökdala şehrini karantina altına almanın yanı sıra yeni teşhis edilen iki hastayla tanışan yaklaşık 200 kişiyi de özel bir tesise karantina altına aldığını bildirdi. Çin virüs bahanesiyle birçok ilçe ve şehri kıskaç altına almaya devam ediyor. Virüs bölgelerde tekrarlanmazsa bile sokağa çıkma yasakları kaldırılmıyor. Böylece halk da hem açlık hem de eve kapanarak zor günler geçiriyor. Halka evlerinize gıda stoklayın çağrısı yaptı. Çin hükümeti tüm ailelere acil durum ihtimaline karşı temel ihtiyaç malzemelerini depolama çağrısı yaptı. Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan çağrıda hiçbir sebep veya detay verilmedi. Ancak ülkede bir süredir aşırı yağışlar ekinlere zarar verdiği için sebze tedarik zincirinde sorun yaşanıyor. Çin'de halk Covid-19 vakalarındaki artıştan da endişeli, her an yeni kısıtlamaların gelmesinden korkuyor. Bakanlık yerel yönetimlerde tedarik zincirini aksatmaması ve fiyatları sabit tutması yönünde uyardı. Çin'in devlet medyası çağrının ardından stokçuluk ve panik halinde alışverişler başlayacak kaygılarını azaltmaya çalışıyor. Çin'de gıda fiyatları her sene kış mevsimlerinde giderek artıyor. Ancak bu kez aşırı yağışların yol açtığı sorunlar sebebiyle son haftalarda özellikle sebze fiyatları hızla yükseldi. Gözlemciler Çin'le Tayvan arasında savaş çanlarının çalmaya başladığını, gıda stoğu çağrılarının savaş ihtimaline karşı alınmış önlem olabileceğini düşünüyor.
Biden, Çin'le çatışmaya girmekten korkmuyoruz. ABD Başkanı Joe Biden, ABD ile Çin arasında beklenmedik bir silahlı çatışma çıkmasından endişe etmediğini bildirdi. Reuters'ın haberine göre Biden, 2 Kasım'da gazetecilere verdiği demeçte Xi Jinping'e ABD ile Çin arasında rekabet olduğunu açıkça belirttiğini ancak silahlı bir çatışmaya gerek olmadığını söylediğini ifade etti. Amerikan Başkanı Biden ayrıca iki taraf arasında bir çatışma istemediğini ve çatışmaya gerek olmadığını söylemesinin yanı sıra Xi Jinping'in iklim konferansına katılmamasının büyük bir hata olduğunu da sözlerine ekledi. Xi-Biden görüşmesi belli ki kötü geçmişe benziyor. Muhabirlerin yakında Xi Jinping'le görüşme planınız var mı sorusuna yanıt olarak Xi Jinping'le görüşmenin kesin tarihinin henüz belirlenmediğini söyledi. Gözlemciler Biden Türkiye ile iyi görüntüler verirken Çin'le negatif karşılaşması diasporadaki özellikle de Türkiye'deki Doğu Türkistan davasının bundan sonraki sürecine etki gösterebileceğini kaydetti.
Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.